Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz çok şükür. Allah'ıma şükürler olsun ki. Evet arkadaşlar, biz bugün kalktık sabah, e, kahvaltı ettik. Kahvaltıdan sonra Ela mutfağı toparladı. E, makineyi bulaşıkları yerleştirdi. E, zaten geç kalkıyoruz. Zümrüt almaya gitti. Zümrüt aldı geldi saat bir buçukta. Ondan sonra Zümrüt'ten tekrar ona kahvaltı koydu. Ben de e, öğle namazını kıldıktan sonra oturdum, el işimi yapıyordum. El işimi yaparken anne dedi sarma saralım mı dedi. İyi saralım madem kızım hadi dedim ben. Ben katını yapayım dedi. Sen de dedi efendim kuzum.
Babaanne.
Ben katını yapayım dedi. Sen de dedi şey yaprak tuzlu biraz.
Babaanne. Şunu kollarını bağla.
Hayır ben elimi süremem, onda saç var. Onda şey var, tüy, şey var, te, şey sarmaya şeye gider. Aşkım bak sarmaya saç gider. Hadi kendin bağla.
Annem ellerini yıkadı mı?
Hayır annen de maydanoz almaya gitti. Ben e, sarma şey maydanoz şeyi çıkardım arkadaşlar şöyle. Yaprağı çıkardım. Yaprak tuzlu biliyorsunuz, salamura. Salamura olduğu için birkaç kere böyle yıkamak istiyor. Eşim de yan, yine aşağıya fırının başına gitti. Fırının dış e, şeylerini kaleken midir nedir onu sıvamaya gitti. Onları işte sıvayacak. Yanına kaynım oğlu gelmiş. Çay yapın dediler. E, çay istemişler Ela'dan. Ela çayı koymuş. Ben de çayı demledim. Ela da maydanoz almaya gitti. Anne ben katını yapayım dedi. Sen de dedi yaprağı dedi. Hani yıka da dedi. Şey, bunu birkaç kere böyle yıkamayınca tuzu gitmiyor arkadaşlar. İyicene birkaç kere yıkıyorum böyle. Birkaç kere böyle yıkıyorum. Yıkadıktan sonra e, şeye azıcık da şöyle kaynar suyun içine basıyorum, çıkarıyorum. Tuzu anca öyle gidiyor arkadaşlar. Ya da ise akşamdan e, suya ıslamak istiyor veya da böyle bol bol yıkamak istiyor. O yüzden şöyle ben güzelce güzelce bakın böyle birkaç kere böyle yıkayıp tuz acısını alayım. Ondan sonra şöyle kaynar suyun içine basıp çıkaracağım. Onun yanına da Ela bunu sararken ben de şöyle azıcık patatesle, e, soğanla e, çiğ börek gibi e, kıvırma yapacağım. Kıvırma börek. Ondan yapacağım. O bunu sararken ben de onu saracağım, yapacağım. Şöyle bakın birkaç kere böyle yıkadım. Böyle birkaç kere yıkamayınca olmuyor arkadaşlar. Çünkü tuz acısı çıkmıyor salamura. Akşamdan ya böyle suya ıslayacağım ya da ise böyle sık sık birkaç kere yıkayacağım. Anca öyle oluyor.
Şu bebeğim var ya.
Hı.
Kollar. Şunun şeyini bağlasın.
Öyle bebek bağlanmaz. Kapattın mı?
Anne bağla ya.
Dur şunu şöyle alalım, dur hele ben alayım da sen öyle çek.
Anne hadi şunu eline.
Öyle bağlanmaz kızım o.
Arkadan bağla diyor be. Hayır elim kızım bak hemen şeye o bu şeyin bebeğin saçı gider kızım elimizden.
O bir de eli küçük bağlanmaz. Bak senin elin ver bağlanıyor mu?
Gel yıkadın mı sen bunu?
Bağlanmıyor. Onun eli de bağlanmıyor.
Sen bunu yıkadın mı?
O yeter.
O zaman şunu da bağla. Anne.
Bu haşlama değil arkadaşlar. Bakın bu yani e, hemen şöyle koy sokuyorum. Yani tencereye koyuyorum. Yani hemen alıyorum. E, bekletmiyor fazla. Çünkü ezilmesin diye. Yani haşlama değil, tuzu gitsin diye. O kadar yani sıcak suyun içinde o kadar hemen bekletiyorum. Şöyle. Öyle olmazsa gitmiyor. Sıcak sıcak suyun içinde böyle so şey etmezsen, basmazsan hani o zaman acılığı gitmiyor arkadaşlar. O yüzden hemen şöyle hani yumuş e, aslında e, hani şeyimiz sert değil. Yaprağımız sert değil. Sert olsa hani haşlarız. Haş, e, sert olmadığı için beş altı bidon böyle yaprak yapmıştım arkadaşlar bu sene. iki bidon, e, birer bidon kızlara verdim. üç tane. Gerisi de üç, üç bidon, e, bir tanesinin sonunu açtım artık. E, son bidonu artık sonunu koydum. Geriye iki bidon kaldı. Artık. Heh, bu biraz böyle soğusun. Ondan sonra birkaç kere daha böyle soğuk suyun içinde yıkayacağım. Ele onların kabuğunu şey atıyor bari. Yalı atmayalım.
Sıcak suyu da ineğin içine dökeyim yalına. İçine de
Babaanne hazır ben açacaktım ya.
unumu eledim arkadaşlar. Biraz tuz attım.
Babaanne.
Şöyle.
Ben şunu giydim.
Bunun içine şöyle iki tane maya katacağım.
Bak saç gider buradan giy. Babaannenin odasını giy.
Anne, babaanne.
Babaannenin odasını kendin giy giy.
Şöyle iki tane maya attım.
Giymiyorum, giyemiyorum.
Şöyle suyumu da doldurdum. Bakın şöyle. Suyumu da doldurdum şöyle. üç litre kadar su aldım. Bunun içine. Efendim kızım. Ellerine bak, un bulaşıyor benim. Şöyle yarım bardaktan fazla bir bardağı dolu da bir e, yağ koyuyorum içine. Çünkü yumuşak bir hamur olacak şöyle. Açılması kolay olsun diye, güzel olsun diye.
Kendi giyebilirsin, anne kendisi giy.
Suyun içine bir bardak kadar da yağ koydum arkadaşlar şöyle.
Anne ben ağlarım.
Bunu hep dökeceğim, suyu, suyu hep dökeceğim.
Anne saçım.
O ona herhalde iyi gelir, iyi gelmezse azıcık un korum. Hani
Babaanne giydim şunu ya.
ter olursa un korum, cıvık su koyu olursa su korum heka. Ama bu buna iyi gelecek çünkü koymayacağım.
Git kendi giy.
O yüzden yağladı, yağ, yağ koydum, suyu hepsini de döktüm. Eğer su isterse azıcık daha su korum yani.
Gel gel. Koy. Gel. Buna elini.
Hamuru yoğurdum arkadaşlar. O dinleninceye kadar ben de bir yandan katığımı hazırlayayım. Şöyle bakın, sekiz on tane kadarı patates soydum. sekiz on tane kadar da şöyle orta boy soğan soydum. Bunlara karışık. İkisini de beraber çiğinden. Elinizden küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Böyle bir rondanız, el rondası veya şeyli ronda varsa ondan da çekebilirsiniz. Ama gayet küçük olacak.
Ben küçük küçük doğrayıncaya kadar bu daha iyi geliyor bana. Hemen bunda her işimi görüyorum. Çünkü insanın gözünü yakıyor küçük küçük doğrarken. Bakın böyle soğanlarımı çekeceğim. Soğanlarımı, patateslerimi böyle çekeceğim arkadaşlar. Hepsini beraber. Bakın böyle patateslerimi de bundan beraber çekiyorum.
Hiç büyümedi ki de mancar.
Patatesleri de böyle çekiyorum. Patatesleri, soğanları böyle çekeyim arkadaşlar. Soğanımı, patatesimi çektim arkadaşlar. Bakın böyle. Şöyle tuzumu atayım. Şöyle tuzumu atayım. Şöyle kara acı, acı biber de atayım biraz. Şöyle. Şöyle biraz da yağ koyayım. Ela senin maydanozun arttı mı hiç?
Ana.
Bunu azıcık da maydanoz doğrayacağım arkadaşlar. Şimdi maydanoz alayım geleyim. Şöyle. Tuzunu, biberini, yağını, her şeyini attım arkadaşlar. Bakın karıştırdım. Bunu azıcık da maydanoz doğrayacağım şimdi.
Bu arada Ela da sarıya. O maşallah bitirdi benim üzerime. Bakın tencereyi sardı.
Ergül Hanım.
Efe tenceresini. Bakın toprak tencereye sarmış şöyle.
Ben yaparım.
O bayağı sarmış. Şöyle.
Dur, dur.
O sarıncaya kadar ben de hemen açacağım.
Bir ay kaldı.
Onu da fırına bir yana atalım.
Bir ay kaldı. Ne yaptı? Ben o kadar, yaptım. Ben o kadar kızını şey yapma. Kızım her şeyi biliyor. Onca Ercan'a Kaç yaşında kızı şey yapma.
Dik dik koyuyor.
Ergül Hanım'a en kritik ve en önemli soruyu soracağım. Ergül Hanım, on dokuz Aralık'ta
Niye verdin kızım ufaktın da niye verdin? Senden kız istemediydim ben, niye verdin?
Ben
Evet. O da bir yana sarıyor. Ben de şimdi hamurum da e, dinlenmiştir artık. Hemen maydanozumu doğrayacağım. Biraz kısa. Pazılarımı böyle böyle yapıyorum bakın arkadaşlar.
Dargınlıyım çünkü suçlamaları kabul etmiyorum. Yani kimse komşusuyla konuşmayacak mı? Böyle bir durum var mı? Peki bir, bir sürü insanlar denize giriyor. Bir sürü insanlar denize girerken bayan erkek karışık mı ayrı mı? Bunu da kendine sormak isterim. Yahut da kimse yokken hiç denize girmemiş. Yani
Sizi uçan kuştan mı kıskanıyor?
vallahi beni çocuklarımdan kıskanıyor. Uçan kuşu bırak yani. Beni benim çocuklarımdan kıskanıyor. Yani ben telefon etsem niye telefon ettin? Ben niye yokuyum? Bana ne dediler? Aa, benim için ne konuşuyorlar? Ben bunları öğrenmek istiyorum diyor. Yani beni
İstemiyorum. Asla kıskanmadım çocuklarımın. Benim, benim sayemde çocuklarım daha kıymetli ve bunu herkes biliyor. Senin akrabaların da biliyor. Bak yok.
yalan söylüyorsun, yalan söylüyorsun, yalan söylüyorsun.
Haklı sana dedim.
Ben farklı
Bak yapma. Sonra ben sana dedim ki tek orada mı deniz var? Sen bana niye yere denize gidelim? Sen hayır dedin, illa oraya gidiyorum. Ve ben yataktan kalktım.
Ela sar bitiriyor mu? Hı?
Denizde hapımı içerek koştum geldim, sen denizdeydin.
Şimdi
E, olamaz.
Mürvet Hanım da, Mürvet Hanım da evden kahve getirdi.
açtık. Şöyle göstereyim.
Sen de dedin ki ben bu fincanları götüreyim de kahveye gideceğim.
Evet, Ela sardı tenceresini.
Mürvet Hanım'a söyledim.
O koyuyor ocağa bir yana, o
Hayır yalan.
Hayır doğru.
pişsin.
Ve lütfen ama istemiyorum dedim.
O pişinceye kadar ben de bunu bir tepsi yapar hemen atarım fırına.
Ben senin dul bir bayanı istemiyorum. Ama sen özellikle o olunca bakın oğlun geldi bir gün denize bile gitmedin.
Hayır.
Yalvardım yakardım, dedim ki ben çocuğumla.
Dinle, dinle, dinle.
Ama lütfen müsaade altı sene bakın bu, bak bu Türkiye camiasında söylüyorum.
Bayanı eve davet eden sen değil misin?
Altı sene içinde sana bir saygısızlık, yalanım olduysa buyurun söyler, hiçbir şey istemiyorum. Sana çok saygı gösterdim. Çocuklarıma gene hepsini gösterdim.
Yalan.
Ve hayır, Allah şahittir.
Yalan söylüyorsun, yalan söylüyorsun.
Ve sana Nasıl Türkan Hanım? Buyurun.
Yalan, yalan söylüyorsun. Haksızsın.
Kim bu Mürüvvet?
Bunları kabul etmiyor.
Mustafa amca kim bu Mürüvvet?
Aa, bu Mürvet eve davet eden kendisidir. Evde mantı yapan kendisidir. Evde perdeleri yahut yani affedersin ufak tefek sökükleri diktiren kendisidir. Yani ben başka türlü Mürvet'i ne tanırdım? Yahut kendisi de tanımazdı. Öyle rahat.
Peki tatile gittiniz mi Mürüvvet Hanım'la?
Asla.
Peki o sana Kim gelen söylüyor tatile gittiğinizi?
Asla. Yalan söylüyor. Ben diyorum ki yalan söylüyor diyorum. Ben de bu yalanları kaldıramıyorum. Yani ben kimseyi de zan altında bırak.
Kuruyor mu kendi kendine böyle komplo teorileri mi kuruyor?
Belki kuru.
Mustafa yok, Mürüvvet yok. Heh, bunlar ikisi de tatildeler.
Hayır, olamaz. Ben çocuklarım, çocuklarım tatile gitmişlerdi. Ben çocuklarımın yanına gittim. Ben bir yalnız gittim. Murat tanıyor. Ben çocuklarımın yanına, yani ben çocuklarımın yanına gitmedim. Ben Datça'ya Mürvet Hanım'la beraber gittim. Öyle bir komple. Yani ay, evimden dışarı çıkmak bana yasak.
Şimdi sizin aynı dönemde sizin kendinize ait bir hazırlıklı olmamanız Türkan Hanım'a bunu düşündürüyor.
Ama olabilir.
Niye böyle düşünüyor?
Hayır, olabilir.
Niye güvenmiyor size?
Ola, olabilir. Şimdi bayan evinde gitmiştir. Başka akrabası vardır gitmiştir. Başka birileri vardır gitmiştir. Ben kimseyi suçlayamıyorum. Ben yani ben gitmiş olamaz mıyım çocuklarımın yanına? Böyle
Mustafa amca, şimdi siz Mürvet Hanım'la beraber ortak bir yerde tatil yaptınız mı?
asla.
Şimdi yayındasınız ve görünüyorsunuz. Bu hemen ortaya çıkar. Aa, Mustafa amca yalan söylüyor, onları bilmem ne yaptığında gördük derler.
Hayır, as, asla, asla böyle bir şey olamaz. Ben ailemden başka kimseyi tanımadım. Hanımım da herkes benim dost, yani arkadaşımdır, kardeşimdir. Ben herkese kardeş gözüyle baktım. Bundan sonra herkes de benim kardeşim kardeş.
Araya Türkan teyze niye size güvenmiyor? Niye sizin onunla tatile gittiğinizi düşünüyor?
Kim?
Evet.
Kendinde bir sorun var, tamam mı? Kendinde bir sorun var. Ben bunu altmış yaşında ehliyet aldırdım. Bu sorunları hep kaldırttırdım ona. Fakat hala ben ona ilacını kullanma, sakinleş diyorum. O ilacını kullanmıyor. Hala diyor ki bu ilaç bana yan tesir ediyor. Yok bilmem.
Ya çocuklar beni e, muayene edebilir. Herkes Yani İki haftadır e, oteldeyim.
Hayır, benim
Bakın bir sorun bakayım. Herkes ne dedi?
ben, ben sormuyorum.
Bilenler.
Ben sen
Ve ben sana diyorum ki geldikten sonra Türkan ablayla kalmak istiyorum. Ben bütün insanları, canlıları seviyorum.
ben hayır, sevmeyen kimse var mı canlıları canım?
Hiçbir ayrım etmeden.
Yani şimdi canlı sevmek başka, insanlara kuşatmak başka.
E, Mustafa Bey, kusura bakmasın, doğru konuşalım. Bak sen e, gittin tatile ve bak bana bütün bilgiler geldi. O Gitmedim diyor.
Yalan, yalan söylüyorsun.
Bütün bilgiler <laughs> bende.
Hayır, yalan söylüyor.
Ondan sonra komşu söyledi, ben tanımıyorum.
Yalan söylüyor. Ya,
Ondan sonra de, hatta dedim ki Mustafa Bey dedim, gittiğin yerler Datça, e, Çeşme, Torbalı, Seferihisar.
tamam, tamam zaten or zaten orasını orada değişen bir şey yok.
Evet, ben bunu söyledikten sonra dört beş aydır, gene iki aydır aramızda ve bana bilgi gelmiyor.
Yani yani a,
Çünkü ben çok iyi niyetle her şeyi söylüyorum.
ya hayır, sen iyi niyetli değilsin.
Ve bundan bir ay evvel de kendisi elimi öptü.
Araba takibi almışsın, tamam.
Kendisi elimi öptü, dedi tebrik Arabanın ediyorum.
Sen arabayı takip ediyorsun. Beni takip Ara, araba
Takip programı var sizde. Evet, verebilirim size. Verebilirim. Arabada çip var, G P S gibi bir şey var.
araba ta,
Siz oradan araç nereye gittiyse, hangi şehre gittiyse görüyorsunuz.
Evet, evet, hocam. Evet, evet.
Peki o arabanın içerisinde Mustafa Bey'in dışında başka biri var mı?
Ben bilmiyorum, komşusu dedi. Mürvet Hanım
Evet.
hayır.
Ve o gecesi araya o gecesi verdim. O gecesi ben hiç Yani nereye gittiniz?
Değil vermiş. Neyse sonra da yapmamış. Araba satıldıktan sonra vermiş kavuşa.
Tamam.
Ne o?
Ee, genel
Tabii.
Yoksa mı?
anlamda e, Fatih böyle hani agresif, e, uyumsuz, e, böyle tutarsız, Kolay
Salak ya. Ben kumara tanıyor musun? Alper
Belki aldı işte sabah.
yalan söyleyebilen bir delikanlı mı?
Fatih yalan söylemezdi.
Yoksa e, hani uyumlu, sakin, e, insanlarla iyi ve sağlıklı ilişkiler kurabilen biri miydi?
Delikanlı bir insan. Tabii ki de.
Tabii ki de hangisi tabii ki de?
Burası nasıl olmuyor?
İnsanlarla iyi ilişki kurabilecek, insana yakın, dost diyebileceğim bir insan yani.
<laughs> Arabayı zaten kumandayı vermeyi unutmuşuz. Siktir boş ver.
Gören ve tanıyan herkes Fatih'i sever miydi?
Açıyorum şimdi. Güzel ama güzel aynı bakalım.
Tabii ki tabii
Severdi.
Aynı ya.
ki.
Askerden geldikten sonra e, biraz ağırlaşmıştı dedi.
İki nefre oldu lan. Az dur az dur. Çıkar çıkar çıkar.
Evet, tepsinin biri hazır.
E, işe başlama gibi yani gelecekle ilgili planı neydi?
Anne babalar, öyle insanlar, öyle aileler var ki çıkıyor, yapıyor, zannet aynı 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 senaryoyu kuruyor. Onlar da aynı senaryoyu kuruyorlar. Diyorlar ki abla söyler misin, bağırma, yerine oturtur musun onu abla? Abla onu yerine oturtur musun?
Biraz ara verdi.
Bak ben konuşamıyorum bak.
E, programa veda ediyorum.
Ben
Biz kayıta devam edeceğiz kaldığımız yerden sevgili seyirciler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Bu arada e, A T V Ana Haber'de sevgili Cem Öğretir karşımıza. Cem, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Esra. Hemen kısaca tartışmaları aktarayım.
Ayşe git ya. Haber seyredeceğiz ama ya.
Ee, bu akşam izleyicilerimiz neler izleyecekler A T V Ana Haber'de? Erken seçim tartışmalarıyla ilgili bir açıklama geldi. AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş'tan erken değil ama öne alınmış bir seçimden bahsedebiliriz dedi.
Dur. Bak.
Peki bu ne demek?
Bak. <laughs> Ne bu?
Hangi tarihi işaret etti?
Tekrar görüşmek üzere sevgili seyirciler. Bu arada Esra Erol'da A T V'de kendi şahsi hesabım Esra Erol'da Fatih'in fotoğrafını yayınladım. Sen de ekle diyerek sayfanızda yayınlayın. Fatih'in bulunmasına yardımcı olun. Yarın tekrar görüşürüz. Hoşçakalın. Nefes aldıkça o hep var. Yalnız.
Gümüşsuyu Halı sundu.
Uyuyor mu lan?
Zümrüt dokunma kızım şuna.
Anne ben.
Tamam tamam Zümrüt.
Ben anne.
Herkes erken seçim diyor veya veya tarihi öne çekilmiş seçim.
Anne ben. Ben anne.
Tamam da nasıl olacak? Yani Erdoğan bu koşulları bilerek seçime gider mi?
Ben.
Gitmez tabii. Çok da mesaj var diyor.
Aa, şimdi.
Uluslararası emperyalizm Orta Doğu ve Avrasya'da kendi aleyhine ekonomik kazanabilecek büyüklükte siyasi yapı istemez. O yüzden ulus devletlere tahammülü yok. Çünkü ülkelerde ana dilde eğitim, demokrasi isteniyor.
Hı, Allah bunu da sür. Bu şimdi.
Bahçeli sevgili sular diyor. Buna İmamoğlu
Bu üçüncü tepsimiz.
Ya.
Türkiye'nin demokrasinin önemi bölünmek olmamalı demiş.
Ya.
De pişmiş, pişmiş de.
Böyle bir mesaj göndermiş. O kadar ayrı ki.
Ya.
Babanı yersin ha.
Biraz biraz yanmış ama.
Saçımı başımı nerede?
Al.
Allah'ım yarabbim ya.
Öyle.
Babama ver, dedem de Bu tuzlu ki.
Baba dede para ver.
Diyor ki. Yemek yiyoruz da. Yemek yiyoruz nasıl bırak? Yemek yiyor ne ya? Yemeği yiyor bak. Yemeği yiyor nasıl öyle? Al, al lan ya. Al. Bak, laf dinle. Karnın doyur, ve dede diyorum sana.
Eylül ayında bu kez Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için New York'taydı. Türkiye yine gözlerin çevrildiği ülke oldu. Ey Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi! Katliam şebekesini durdurmak için daha neyi bekliyorsunuz? Ve Kasım ayı muhalifler ve Esad güçleri arasında başlayan Halep Savaşı gözleri tam anlamıyla Suriye'ye ve dolaylı olarak Türkiye'ye çevirdi. Bölge için attığı adımlar sonuç veren Erdoğan, Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması için çok sayıda liderle ve uluslararası kuruluşların temsilcileriyle görüşme trafiğini hızlandırdı. Kalbimizin bir yarısı Hatay'da, Şanlıurfa.
Allah Allah aşkına. Ver şunu şunu ver. Hadi bak.
Nedir bu?
Kafana geçireyim.
Ah bizim zamanların karnesi ya.
Nasıldı sizin karneniz zamanında?
Anne.
Takdirde hep.
Öğrencilerin kendi notunu görmesi iyiydi. Zaten bozulmuş bir sistem var. Bir şeyler ekleyerek sistemin içine ediyorlar bence.
Eğitim sisteminde köklü bir değişiklik geliyor.
Beş tane de ekmek oldu.
Sevindiren bu karneler tarihe karışıyor. Yerine ise gelişim raporları geliyor.
Ya. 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 Bak.
Bugün akşamki akşam menüsünde böyle hazırlayalım dedik. <clears throat> Ela sarma sardı. Şeyde güveç tenceresinde pişirdi. Çok güzel olmuş, bakın şöyle. Pamuk gibi yumuşacık, çok güzel olmuş. Ben de börek yaptım. Patatesli, içine patates koydum. Soğanla patatesle. Ben de şöyle patates yaptım. Bakın şöyle. Bu da güzel oldu. Ela dün akşam da e, helva kavurmuştu. Şey, irmik helvası. Ondan da var. Çayımızı da demledik.
Bakayım anne.
Biz çayla içiyoruz. Babasıyla da oğul da eşim de eşimle oğlum da e, ayranla içtiler. Biz de çayla içelim dedik. Evet, bize ben de burada kapanışımı yapayım dedim. Bize afiyet olsun. Size de hayırlı akşamlar olsun arkadaşlar.
Babaanne.
Artan hamurundan da beş tane ekmek koydum. Mayalı hamur bu. O, hani artan şey katığım bitince gerisine de beş tane ekmek koydum fırın şeye, davula. O da bir yandan pişiyor. Biz de buradan çayımızı içelim. Bize afiyet olsun. Size hayırlı akşamlar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Babaanne.
Beğendiyseniz beğenilerinizi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar olsun.
Babaanne.